Sayın Necmettin Çalışkan Hatay, buyurun.
Teşekkür ederim. Sayın Başkan, ülkemizde son günlerde, son aylarda yoğun şekilde sokak hayvanlarına ilişkin problem yaşanmaktadır. Bu konu aslında üç durumu ortaya koyar. Birincisi ekonomik durumu, ikincisi ülkedeki kanunları, üçüncüsü de ülkenin genel eğitim durumunu. Tabii ki gelişmiş ülkelerde elbette hayvan haklarından asla taviz verilemez. Gelişmiş ülkelerde hayvanlar başıboş gezemez. Bakımı, satışı, sahiplenilmesi ve eğitilmesi kontrol edilir. Bu açıdan şu anda ülkemizde son bir yıl içerisinde 500'ü aşkın vaka tespit edildiğinden, onlarca ölüm neden olduğundan bu durum artık kamu sağlığını tehdit eder duruma gelmiştir. Bu konuda insanın en değerli varlık olduğu düşüncesiyle bu konuda gerekli düzenlemelerin acilen yapılması gerekir. Hiçbir insan değersiz kabul edilemez.